Herkese selamlar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bir yiyenin ikincisini isteyeceği yemelere doyamayacağınız haşhaşlı çörek tarifiyle geldim karşınıza. Yapımı inanın çok kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun tarife geçelim. Karıştırma kabımızın içine bir su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket toz maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yumurtanın akı, 1 çay kaşığı tuz ekleyip çırpıcı ile bir güzel çırpalım. Daha sonra unumuzu kontrollü olarak ekleyelim. Ben 5-5,5 su bardağı kadar un kullandım. Güzelce yoğuralım. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı bu şekilde. Üzerini streçle örtüp 1 saat mayalamaya bırakalım. Haşhaşımıza yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra sürülebilecek kıvama gelene kadar bir güzel karıştıralım. Hamurumuz mayalandı. Tezgahın üzerine alalım. Elimizle bastıracağız. Oklava veya merdane kullanmıyoruz. Haşhaşımızın yarısını tezgaha alalım. Üzerine elimizle biraz büyüttüğümüz hamurumuzu kapatalım. Kalan haşhaşı da hamurun üstüne dökelim. Dediğim gibi elimizle hem haşhaşın yayılmasını sağlayıp hem de hamurumuzu büyütelim. Bir güzel açalım. Yeteri kadar büyüklüğe geldikten sonra rulo saralım hamurumuzu. Bir bıçak veya kesme aparatıyla dilimlere ayıralım hamurumuzu. Yapımı gerçekten çok kolay. Dilimlere ayırdığımız hamurlarımızı fırın kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Bu arada fırınımızı 170 derecede ısıtmamız gerekiyor önceden.
Üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Daha sonra önceden ısıtmış olduğumuz fırına pişmeye gönderelim. Yaklaşık 25 dakika kadar pişecek. Ve haşhaşlı çöreklerimiz pişti. Kat kat haşhaş, kat kat lezzet. Buraya kadar videomu izlediyseniz bana destek olmak için videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın.